Bayki, kombini çok beğendik.
Yıllara meydan okuyan dayanıklılığıyla, cepte tasarruf ettiren A sınıfı enerji verimliliğiyle, seksen bir ilde yetkili servis hizmetiyle Baymak kombileri ben de çok beğendim.
Beşiktaş maçında ara dönem karnesini aldı. Sınıfı geçti. Şimdi dönem sonu karnesini alacak. O da Galatasaray maçı olarak gözüküyor. İlk yarı için söylüyorum bunu.
Murat Aşık, Bridgestone'un sunduğu Çubuklunun Peşinde hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sponsorumuza teşekkür ederiz, ana sponsorumuza.
Teşekkür ederiz.
Hakemlerle başlamak isterim. Fenerbahçe kazandı ama iki penaltı tartışması var. Ne diyorsun?
Tartışması yok. İki tane net penaltısı verilmedi Fenerbahçe'ye. Hemen hemen ben uzun zamandır kamuoyunun iki penaltı üzerinde bu kadar uzlaştığını hatırlamıyorum. İki net penaltı. Biri tam iki sıfır ve Beşiktaş on kişi kaldı. Yani verilse maçın seyri değişebilirdi. Ama ben kadere inanırım. Onu vermedin. Bir iki dakika sonra gol oldu zaten. iki bir oldu. Sonunda da herhalde şey diye düşündü. Hem Ali Yılmaz hem Barış Sarper Sakaya maç üç iki zaten bitti. Beşiktaş'ta on kişi, biz dokunmayalım. üç iki bitsin ama burada şöyle bir tehlike var. Ya oldu da Fenerbahçe ligdeki iki maçta da Galatasaray'la berabere kaldı. Ya da bir maçı Fenerbahçe kazandı, bir maçı Galatasaray aynı skorlarla kazandı. Ve ligin bitiminde iş genel averaja kaldı. Yani siz bu maç özelinde yargı dağıtmayın. Sizin işiniz maçı yönetmek.
VAR'ın sessizliğine ne diyorsun peki?
Maçı yargılamak değil.
VAR'ın sessiz kalmasına ne diyorsun?
Bozulmuştur. Yani <laughs> sorsak öyle derler muhtemelen. Yani VAR'ın sessiz, zaten söylediğim VAR'ın sessiz kalması. Hadi Ali Yılmaz. Bence Ali Yılmaz için maç Orkun Kökçü'nün kırmızı kart olduğu VAR'dan ona söylendi ve gidip baktı ya. Kırmızıyı gösterdi ya. Ali orada bıraktı o maçı. Gitti o maçtan. Ayrıldı. Eyvah dedi, ne yapacağız dedi. Bir de iki iki oldu devreye biterken. Eyvah dedi, yandık. Çünkü onun kafasında şey var. Acaba yanlış mı verdim? Halbuki çok doğru bir karar verdin. Olabilir. Türkiye'de senden çok daha tecrübeli hakemler de VAR yardımıyla maç yönetiyor. Ama ben burada Ali Yılmaz'a hiçbir suç bulmam. Ali Yılmaz daha otuz doksan üç doğumlu. otuz iki yaşında. Gencecik bir hakem, pırıl pırıl. Normalde şu anda belki T F F birinci Lig'de maç yönetmesi gerekirken sekiz dokuz tane Süper Lig maçıyla beraber bir derbiye çıktı. Yani bu dünyanın hiçbirine böyle bir atma. Bu kadar az Süper Lig maçı yönetip bir anda bir derbiye ve İnönü, yüksek atmosfer. Beşiktaş'ın durumu zor. Muhakkak galibiyet istiyor. Fenerbahçe şampiyonluk yolunda hiç tahammül yok puan kaybına. E oraya o çocuğu geçen sene hani Mourinho'nun çok eleştirilen bir lafı vardı ama ben ne demek istediğini söylüyorum yani. Vahşi bir orman gibi burası demişti ya. Dün oradaki bir Ali Yılmaz'ı o vahşi ormanın içine attın. E o da o ormanda kayboldu gitti. Daha büyük sorunlar var Aydın. Bu hafta Türkiye Ligi'nde yani insanlara çok önemli gelmeyebilir. U on iki ligi maçları oynanmadı. Çünkü hakem yok elde. E yarın bu U on beş oynanmayacak, U on sekiz oynanmayacak. Elde de bunlar var. Yani bunlar nasıl oralarda maç yönetmesi gerekirken e buralarda düdük çalıyorlar. Umarım düzelirler. Çünkü daha çok genç. Bir daha söylüyorum. Yani otuz iki yaşında bir hakeme de çok fazla ağır konuşmak istemiyorum. Ama VAR'daki arkadaş ne işe yarıyor onu tabii sorgulamak gerekiyor.
Günlerin tartışması, Fenerbahçe kazandı ama Beşiktaş on kişi kaldı diye.
Abi eğer ben büyük takımım diyorsan, ben on kişi kaldığım için maçı kaybettim Defansı, savunması bana çok saçma ve çok kolaycılık olarak geliyor. Neden? Bunun için büyük takımlar, siz bunun için oyunculara yüksek bedel veriyorsunuz. Siz bunun için o takımların teknik direktörlük koltuklarına oturuyorsunuz. Kaldı ki maçta siz on kişi kaldığınızda iki sıfır galipsiniz. Yani siz hayli hayli o maçı iki sıfır doğru bir planlamayla belki öyle götürürsünüz. Belki üçü dördü kontralarla, hızlı geçişlerle arayabilirsiniz ki elinizde işte Cengiz var, sonra da oyunda Çerni var, Rafa var, çabuk oyuncular var. El Bilal Toure var, koşucu oyuncularınız da var. E ama biz on kişi kaldık. E tamam o zaman büyüklüğünüzü kendi kendinize, ben Beşiktaş'ın büyüklüğünü tartışmam ama bunu Beşiktaş'a yakıştıranlar Beşiktaş'ın büyüklüğünü tartışmaya açarlar. Bunun son derece karşısındayım.
E, on kişi kazandığı maçlar var Fenerbahçe'ye karşı.
Büyük takım nedir biliyor musun? on kişiyken eğer kazanıyorsan büyük takımsındır. Fenerbahçe on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte Ali Sami Yen deplasmanında yirmi ikinci dakikada haksız bir kırmızı kartla üstüne basıp, çünkü Beşiktaş haklı bir kırmızı kartla eksik kaldı. Fenerbahçe'de Djiku haksız iki tane sarı karttan atıldı. Unutanlar için Torreira böyle gol sevinci yaşamıştı. Yani nasıl gösterdim ikinci sarıyı diye. Fenerbahçe o sahadan sıfır sıfır devreye sıfır sıfır götürdü maçı. Maçı da bir sıfır kazandı ve şampiyonluk kutlamasına hazırlanan Galatasaray'ı kendi sahasında mağlup etti.
Galiba beraberlik de değil mi?
Demek ki on kişi...
Galatasaray şampiyon yapıyordu o maçta, öyle hatırlıyorum.
Tabii. Evet yani on kişi kalmak büyük takımlar için bir savunma mekanizması değil. Zaten eğer Beşiktaşlılar işin kolayına kaçıp ya biz on kişi kaldığımız için yoksa biz çok iyiydik diyorlarsa daha çok kafalarını taşlara vururlar lig bitene kadar.
Sen Fenerbahçe'nin galibiyetinin itibarsızlaştırılmaya çalışıldığını mı düşünüyorsun?
İtibarsızlaştırmak belki çok sert olur ama böyle öneminin azaltıldığını, yani sanki Fenerbahçe hiçbir şey yapmamış da sadece Beşiktaş on kişi olduğu için bunlar olmuş gibi yansıtılıyor. Bu bir derbi galibiyeti. iki sıfırdan üç iki yapılmış bir derbi galibiyeti. Benim için dört dörtlük her anlamıyla önemli. Golleri, pozisyonları, hocanın takıma dokunuşları, doğru zamanda doğru dokunuşları olduğunu düşünüyorum. Benim için çok önemli. Evet, bir kesim tarafından ki bunun içinde Fenerbahçe'de de var maalesef bazı insanlar. Yani öyle bir anlatıyorlar ki maçı. Yani Fenerbahçe sahada hiçbir şey yapmamış. Bütün bunlar Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra hayatın olağan akışına gelişmiş gibi. Buna kesinlikle katılmıyorum. Bunu da şu maçla çürüteyim bu tezi. Jorge Jesus'un teknik direktörlüğünde Fenerbahçe bir sıfır öne geçti Kadıköy'de. Penaltı oldu. Enner Valencia penaltıyı kaçırdı. Beşiktaş on kişiydi. O maç oradan dört iki bitti. Yani dört bir, doksan attı, İrfan Can attı dört iki. Demek ki on kişiyle de maçlar, hatta dokuz kişiyle biliyorsun Pancu'nun kaleye geçti maçta Beşiktaş dokuz kişiyle yendi Fenerbahçe'yi Kadıköy'de. Yıllar önce Fenerbahçe dokuz kişiliğin önünde Emenike son dakikada böyle ittirdi, bir kendi kalesine gol attı. bir bir tamamladı maçı. Yani büyük takımların hikayelerinde on kişi kalmanın ben bir savunma mekanizması olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada az önce İrfan Can'dan bahsettin. O konuda bir gelişme var mı? Sende bir bilgi var mı?
Tamamen hocanın inisiyatifine bırakıldı. Kadro dışı bırakılmaları da hocanın inisiyatifindeydi. Kadro dışında tekrar kadroya katılmaları da hocaya bırakıldı. Zaten şu anda Fenerbahçe'de şöyle işleyiş var.
O zaman hoca istemiyor dönmesini.
Ya istese dönerler tabii ki. Çünkü şöyle bir şey var Aydın. Fenerbahçe'de şöyle bir hiyerarşi var artık. Başkan tüm sorumluluğu hocaya bırakmış durumda ve hocanın da gerçekten arkasında duruyor. Sözde arkasında durmuyor. Yani hoca sen yap, ben arkandayım. Sen yeter ki başarılı ol, ben senin arkanda tüm zorlukları göğüslerim. Ya da önüne geçerim zaman zaman, önünde göğüslerim. Şimdi ben buradan İrfan Can affedilsin. Tabii ki hiçbir oyuncu kadro dışı kalmasın. İrfan Can affetti Fenerbahçe. E yine kadroya yazamayacak ki. Nere, kimi çıkar? Ben hep aynı soruyu soruyorum. Çok basit. Bu yayını izleyenlere de soralım, yorumlara yazsınlar. İrfan Can affedildi ve ilk yirmi ikiye yazılacak. Kimi keseceksin kadrodan? Dünkü kadroyu, şöyle Beşiktaş maçındaki kadroyu şöyle bir düşünsünler. Kim olmayacak mesela yirmi bir kişinin içinde? Kolay değil. E İrfan Can oynamadığında zaten sıkıntı yaratan bir oyuncu. Yani yarın kadro dışı kalmadı. Kadronun içine alındı. Samandıra'da antrenman yapmaya başladı ama sahaya adım atamadı. Yine sorun olacak. Ya belki de hoca bunu gördü. Şu anda bir ahenk yakalandı. Şu an için ya benim duyduğum en azından bir af. Af da demeyeyim yani. Ben af da çok sert bir kelime. Ben kadroya geri dönüş şu an için bence söz konusu değil.
Peki. Tedesco'nun performansı?
Tedesco'nun performansı geldiğinden beri on bir maç oldu Avrupa ile beraber. Bir mağlubiyeti var. İki beraberliği var yanlış bilmiyorsam. Ya da üç beraberliği var.
Hatırlayamadım.
Ya ikiye üç yani beraberliği var. Bence gayet başarılı. Ligde namağlup. Ben puandan çok Fenerbahçe'nin ligde aldığı dönemki psikolojik durumunu hatırlıyorum. İşte kongreler, onlar o, o, o gün yaşanan bir Kasımpaşa maçı beraberlik. Hiç beklenmeyen üzerine gidip Zagreb deplasmanında büyük hatalar. Yani bence hocanın, benim kendi adıma hocayı sorguladığım tek maç. Ya acaba Allah Allah olmayacak mı bu adam dediğim tek maç. O mağlubiyet oradan herkes şöyleydi Fenerbahçe camiasının bir bölümü. Ya lig bitti. Avrupa'da gitti. Ne yapacağız biz? Burada Tedesco bence büyük iş yapıyor. Ha daha işi bitti mi? Şu anda kazanılmış bir şey yok. Nasıl o gün kaybedilmiş bir şey yoktu. Şu anda kazanılmış bir şey yok. Sadece ne kazanıldı? Lige heyecan tekrar geldi. Fenerbahçe yıllardır öndeki takım böyle fırsatlar sunduğunda elini tersine reddediyordu. Bu sefer reddetmedi. Tamam siz bana sundunuz, teşekkür ederim. Aldım cebime koydum dedi. Kaldı ki burada da rakibi Galatasaray'la şu anda Fenerbahçe'nin çekişti. Galatasaray ve Trabzonspor'la çekiştiğini görüyoruz ligde. Bir üçlü yarış var. Şimdi Galatasaray takımı içeride Beşiktaş'ı da yenemedi, Trabzonspor'u da yenemedi. Fenerbahçe takımı ikisini de yendi. Birini içeride birini dışarıda yendi. Yani bunlar kolay olmuyor ve bu takımın da başındaki teknik direktöre yazar. Ya bugün Mourinho olsaydı kahramanlık destanları yazılıyordu ama adı ya da İsmail Hoca mesela atıyorum Mourinho'yu gönderdik. Bir Türk antrenör geldi. Şu anda destanlar yazılıyordu o Türk antrenörün adına. İşte Türk hoca biz söylemiştik. Ligi tanıyan hoca, derbileri bilen hoca. Bak bunlar yazılıyordu şu anda. Ama adı Domenico Tedesco olunca bunlar yazılmıyor. Ben de burada birazcık Türk hocalara biraz pozitif ayrımcılık olduğunu düşünüyorum. Benim için yaptığı iş çok kıymetli. Özellikle maç sonları açıklamalarına dikkat et Aydın. Şu maçtan sonra düşün bir geçen sene Mourinho evet kazandık ama hakemi gördünüz değil mi? İşte sistem dediğim bu. İşte bize karşı bir yapı var. İki tane penaltımızı vermedi derdi. Adam P demedi maçtan sonra. Hiç. Hatta şunun da hakkını verdi. Evet Beşiktaş'ın on kişi kalması bizim işimizi belki kolaylaştırmış olabilir. Yani teknik direktörlüğünü tartışabilir insanlar ama tam bir spor adamı bence. Nokta tespitleri olan tam bir spor adamı. Benim Fenerbahçe içinden edindiğim bilgilere çok iyi insan olması yanında çok çalışkan. İşine çok saygı duyuyor ve çok emek veriyor.
Ama zaten ben Fenerbahçe'de büyük bir kriz olduğunu düşünüyordum. Geriye kalan bir, bir buçuk aylık süreçte bu krizleri yöneten adam olarak karşımıza çıkıyor. Hakkını teslim edelim.
Krizleri yönetiyor. Uzun zamandan sonra Fenerbahçe derbi galibiyeti aldı. Öyle veya böyle.
Risk aldı.
Geçen sene yenemedin işte orada. İnönü'de.
Bak sana söyleyeyim. Az önce İrfan Can hikayesini anlattın ya. İşler kötü gitse İrfan Can konusunda bu karar veren hoca, hocaya bayağı bir saldırı olurdu.
E olurdu. Ama duyduğum tamamen bütün kararı hocaya bırakmış durum. Ya hocaya yönetim tarafından hani o hep söylenir ya biz dalga geçeriz. Hocanın arkasındayız. Gerçekten Fenerbahçe yönetimi hocanın yanında. Arkasında yanında. Hocam sen yap. Biz sana bir destek veriyoruz ve bizim sana verdiğimiz desteğin karşılığında bize sahadaki geri dönüşlerin pozitif olduğu için biz sana desteğe devam ediyoruz. Önümüzde şimdi Fenerbahçe'nin hedefleri var. Ligde kayıpsız gitmek, Galatasaray'ı inşallah yenmek tekrardan. Yenip o puan farkını bire düşürmek. İşte ocağa kadar da bu farklarla gitmek. Hatta bire düşürdüğün zaman Ocak'ta da yapılacak doğru takviyeler artık şampiyonluk ateşini iyicene yakmak.
Tedesco kendini ne zaman kabul ettirir?
Ya ben kabul ediyorum. Benim için çok uzun zaman oldu kabul edeli ama genel kamuoyunda sanki Galatasaray maçı böyle hocanın, bence Beşiktaş maçında şöyle örnek verelim. Beşiktaş maçında ara dönem karnesini aldı. Sınıfı geçti. Şimdi dönem sonu karnesini alacak. O da Galatasaray maçı olarak gözüküyor. İlk yarı için söylüyorum bunu. Ligin ilk yarısı için, ilk periyodu için söylüyorum. Fenerbahçe taraftarının bir bölümünde Galatasaray maçı tabii milat olarak gözüküyor şu anda. Hem hoca için hem takımdaki belli oyuncular için.
Şimdi şöyle yapalım. Tag'la maçı taşıyan ikiliyi seçelim.
Evet.
Kim dersin?
Valla ben takımı taşıyan maçta çok ciddi bir İsmail Yüksek performansı. Bu arada hocanın İsmail Yüksek'e dokunuşu onun biraz pozisyonunu da değiştirdi. Bir yabancı hoca İsmail'i yerle yeksan etmişti. Bugün başka bir yabancı hoca tekrar baş tacı etti. İsmail Yüksek'i söylüyorum. Bir de uzun bir aradan sonra dönüp kendine has gollerinden birini attı. İçinde Jhon Duran'ı da yanına oturtuyorum.
Çok sıra dışı bir gol.
Ya aslında Jhon Duran'ı çok iyi izlemeyenler için sıra dışı. Benim için son derece Jhon Duran golü. Ya Jhon Duran bunları yapar. Gider orada kimsenin beklemeden de rakibin ayağını atlar, o topu alır. Şut atar. Bak bu pozisyon inan bana mesela ceza sahası dışında olsa yapar. Ve önünde de boşluk olsa tamam mı? Kaleye kadar gitmez. Aldığı yerden vurur. Bu adamın özelliği bu. Bu gördüğü yerden şeye odaklı. Keskin nişancı gibi. Aldığı anda sadece kale düşünüyor. Ya bak orada şey de yapabilir biliyorsun. Topa bastı aldı ya bir durabilirdi orada. Çünkü Emirhan yok zaten. Emirhan gelemiyordu. Hiç düşünmedi. Hiç geldiği gibi vurdu. Çok da güzel bir gol attı. Onun için ben İsmail Yüksek ve Jhon Duran demek istiyorum.
Yani atlaması, topu alması, vuruşu hepsi toplasan iki, iki buçuk saniye falandır.
Çok çok çabuk hareket etti ama ya Aydın konuştuğumuz oyuncu yirmi yirmi bir yaşında yetmiş yedi milyon euro bonservis bedeli görmüş bir oyuncu ya. Bize böyle çok söylerken kolay geliyordu. Çok kolay olmuyor ya. Kolay işler değil bunlar.
Bu konuya devam edeceğim ama anonsumu yapayım, öyle devam edelim. Öncelikle TAG'a teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarından ötürü. Siz de ulaşımda taş devrini kapatın, TAG devrini açın. Maç sonu araç bulma derdi yaşamayın. Özel aracınız sürücüyle gelsin, tak diye evinize ulaşın. Golcü demişken, Duran demişken ne zaman tam olarak hazır olacak Duran? Çünkü geçenlerde de seninle konuşmuştuk. Evet, Antep maçında vardı ama yani ben Nesri'nin Fenerbahçe'yi taşıyacak adam olduğunu başından beri, geldiği günlerden beri düşünmüyorum. Hala da aynı noktada Duran'a net ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Yani baktığın zaman sezon başı planlamasında da zaten Sayın Ali Koç yönetimi de Mourinho ile beraber Fenerbahçe'yi taşıyacak santrforun Jhon Duran olduğunu karar verdiler. Yani birinci santrfor Jhon Duran, zaman zaman beraber de oynayabilirler ama yedeği de En-Nesyri gibi planlandı. Üçte üçüncü yedekte Cenk Tosun'du yani. Üç Fenerbahçe'nin santrfor üçlüsü ya da forvet üçlüsü böyleydi. Ne zaman hazır olacak konusu Jhon Duran maçtan sonra yüzde yüz hazırım dedi. Ama ben hafta içi sanırım e, Tedesco'nun bir açıklaması vardı. Ya hafta içi ya da geçen hafta maç sonu. Şöyle bir şey diyor hoca. Ya ben Jhon Duran'ı oynatarak kazanmak durumundayım. Hatta burada bazı oyunculara da haksızlık yapacağım. Yani daha fazla idman sayısına ulaşmış. İdman devamı daha fazla olan ama John'u kazanmak için de bunu yapmak zorundayım. Çünkü onu bizi sahada ihtiyacımız var. Bana soruyorsan hedeflenen yer milli takım arasından sonrası. Yani doksan dakika oynayacak hale gelmesi milli takım arasının sonrası. İşte ne maçı var orada? Galiba Rize deplasmanı var. Yani şöyle diyelim dört dörtlük Allah göstermesin yeni bir sakatlık kaza bela olmasa dört dörtlük yüzde yüz Jhon Duran performansının bence hedeflendiği maç bir Aralık pazartesi akşamı Galatasaray maçı Kadıköy'deki.
Şimdi Galatasaray Fenerbahçe arasındaki puan farkı dört. Geçen yıllarda da üç aşağı beş yukarı aynı seviyede giden bir yarıştı. Bu sene diğerlerinden farklı bir durum olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle farklı bir durum var. Bu sefer üçüncü bir takım daha var denklemin içinde. Hep ikili yarış vardı ve hep şu denir ya, o da bir şehir efsanesidir ya. Kardeşim Fenerbahçe Galatasaray ikili yarışta Fenerbahçe şanssız. Galatasaray hep daha şanslı, daha fazla kazanıyor. Ama üçlü yarışlarda da Fenerbahçe daha şanslı. Yani bir üçüncü takımın işin içinde olması, hatta haklarını yemeyelim. Bugün Samsunspor ve Göztepe de oralarda. Ya Beşiktaş her zaman oralara gelecek. Ya bence şampiyonluk ihtimali artık yok ama oraları zorlayacak Beşiktaş'ta. Şöyle bir altı yedi takım var ligin tepesinde. Bu ilk iki, ilk üç bir yarışta, sonraki dört, o sonraki dördün ilk üçten alacağı puanlar da işin şeklini değiştirecek. Sürpriz puanlar. Mesela biz Samsun ve Göztepe'yi yenemedik. Zaten onun için puan farkı açıldı. Ama nasıl telafi ettik? Gittik Beşiktaş'ı deplasmanda yendik. Şimdi Galatasaray Beşiktaş'ı yenemedi. Galatasaray Trabzon'u içeride yenemedi. Şimdi Galatasaray'ın da bir telafiye ihtiyacı var. İçeride puan kaybettiği için. Geçen seneye göre sanki bu benim biraz daha işin psikolojisi daha mutlu, daha yüzü gülen bir Fenerbahçe takımı görüyorum ben.
Sanki hedefe de inanmış.
Daha ya daha böyle bir hani bu şey tabir vardır ya, kolej takımı. Ya neden kolej takımı? İşte genç bir hocası var. Genç oyuncu sayısı fazla. Bir hedef doğrultusunda sanki böyle daha bir hedef birlikteliği var dediğin gibi.
Bir de şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum.
Ya maçtan sonra mesela bir soyunma odası videosu var. Yayınlandı. Fenerbahçe iletişim ekibine tebrik ve teşekkür ediyorum bu videodan dolayı. Gerçekten belki tarihinde hazırlanmış en iyi iki üç videodan bir tanesi. Hazırlanmış derken kurgulanmasından bahsediyorum. İşte başkanın soyunma odasına girişi, oradaki diyaloglar, bir hafta önce uçaktaki dönüş. Ya bunların hepsi bir, bir bütün. O görüntüyü tabii ki düşünüyorum.
Buna ihtiyaç olduğunu düşünüyor musun sen? Neden paylaşılmalı bunlar?
Abi taraftara da bak buradaki inancın yansıması başkanla oyuncu içinde dendi ya. Mesela bir dönem şurada oyuncu grubu başkanından emin değil. Düşünceliler. Bu adam soyunma odasına giriyor biliyorsun. Soyunma odasında İsmail Yüksek'le Kerem Aktürkoğlu büyük başkanla tezahürat yapmaya başlıyor. Ya bunlar güzel enstantaneler. Şunu ispatlıyor tabii bu videoları sürekli paylaşarak. Kardeşim yani Antep'te bir tane paylaştı şunu diyebilir. Ya işte şov yapıyorlar bir kerelik göstermelik. Hayır. Her maçın hikayesi var. Bak yarın kaybettiğinde de Allah korusun bir gün kaybedecek Fenerbahçe takımda. Yani her maçı kazanan bir takım yok. Sayın Başkan yine orada olacak. O gün de belki teselli etmek için. Ne diyor Antep'te? Orada çok güzel bir laf var. Kazanmanız kaybetmeniz değil. Bugün kaybetseniz de ben bu uçakta mücadele ediyoruz diyor. Bu mücadeleyi gösterin yeter ki bunu ta kongre döneminden beri söylüyor. Ya Fenerbahçe takımı iyi oynar, kötü oynar ama kötü mücadele etmiyor Fenerbahçe takımı.
Murat Aşık, bir araya gireceğim. Baymak'tan bir hatırlatmam var. Saha ne kadar zorlu olursa olsun dayanıklılık fark yaratır. Baymak kombiler yıllara meydan okuyan gücüyle tıpkı tecrübeli bir futbolcu gibi hep oyunun içinde. A sınıf enerji verimliliğiyle cebinizi korur. seksen bir ildeki yetkili servis ağıyla ihtiyaç duyduğunuz her an hizmet verir. Sports Dijital izleyicileri bilir. Sahada da evde de kalite fark edilir. Baymak işi size anlamak. Baymak'a teşekkür ediyoruz ve Murat Aşık'la birlikte bu yoğun gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Bir de gördüğüm farklardan bir tanesi geçen yıllara oranla bu sene gördüğüm farklardan bir tanesi abi Fenerbahçe sorunu kendi içinde. Biz düzelirsek her şeyi toparlarız mantığıyla bakıyor. Geçen yıllarda çok fazla dışarıya anlam yüklendi ve sorumlu olarak tartışmalar hep birlikte yaptık ama sadece sorumlu dışarısı demek Fenerbahçe hiç iyi gelmedi.
Abi geçen sene özelinde şöyle bir duruma geldi Fenerbahçelilik. Anti Galatasaraylılık Fenerbahçeli'nin önüne geçmeye başladı. Fenerbahçe kendine bakmadan hep Galatasaray'a bakarak okudu işi. İşte Galatasaray'a baktı. Galatasaray...
Kim yaptı bunu?
Abi bilemem ya artık.
Başkan Acun Ilıcalı, Mourinho.
Belki de Mourinho onları buna ikna etti. Bak herkes diyor ki başkanla Acun Ilıcalı. Abi çünkü niye biliyor musun? Mourinho yine aynı. Şu anda Benfica'da da aynılarını yapıyor. Hadi burada başkan, Sayın Başkan Ali Koç'la Sayın Acun Ilıcalı. Benfica'da kim yapıyor? Orada Portekizli hakemler kötü. Portekiz'de Mourinho'yu şampiyon istem- yapmak istemiyorlar. Top oynatmıyorlar falan. Ya belki de o dedi ki ben bu ligin maçlarını izledim. Bu ligde Fenerbahçe şampiyon olurmuş ama hakkı yenmiş. Yapılmamış. Neyse geriye dönmenin bize bir faydası yok. Fenerbahçe'nin son şampiyonluğu iki bin on üç on dört değil mi? Hep aynı örneği veriyorum. Son şampiyonluk Topuk Yaylası Ersun Yanal basın toplantısı. Diyor ki Ersun Hoca orada üç Temmuz'un en sıcak zamanı. Biz saha içinde kalacağız. Saha dışını yönetimimize ve başkanımıza bırakacağız. Tedesco geldiğinden beri saha dışı ile ilgili tek bir şey söylemedi. Bırak saha dışını. Adama Galatasaray soruyorlar, diyor ki ben kendi takımımla ilgileniyorum. Şu anda benim Galatasaray'a bakmaya zamanım yok diyor.
Bu arada yeri geldiğinde konuşmasında bence bir ziyan yok.
Adam odağı, demin diyorsun ki odağı kendine tutuyor işte. İstemiyor şu anda başka bir şeyin konuşulmasını. Ben diyor önce o da biliyor daha tam hazır değil. Tam kafasındaki takım hazır değil. Belki tam kafasındaki takım hazır olduğunda dört dörtlük Artık şunu diyecek. Evet ben kendi ev ödevimi yaptım. Ben artık hazırım. Biraz da önümdekilere bir bakayım. Onlar ne yapıyorlar diyebilir.
Ben bunun Fenerbahçe'ye iyi geldiğini düşünüyorum.
yüzde yüz iyi geldi. Takıma iyi geldi. Oyunculara iyi geldi. Oyuncuların beden diline iyi geldi. Oyuncular ya bu bir his. Ben bunu e, İsmail Kartal sezonunda başında da aynı his vardı bende. O takım da mutlu bir takımdı. Bu takım da mutlu bir takım görüntüsü veriyor şu anda. Tabii güzel prim de aldılar.
Ne kadar almışlar?
Antep'e ve işte bir buçuk milyon euro yakın bir prim dağıtıldı. Antep ve Beşiktaş maçları ikiliye. Muhtemelen bu tabii oyuncu şunu da biliyor. O diyor biz şimdi bu iki maçta bunu alsak herhalde Galatasaray maçında da güzel bir şey geliyor diye şimdi bekleyecekler, oranın heyecanı da vardır yani içlerinde. Bunlar önemli. Böyle küçük dokunuşlar. Ya bir de hep ne diyoruz? Artık devir iletişim devri. Abi kulüp başkanı da bu iletişim yapmak durumunda. Ha herkes yapabilir mi? Hayır. Şimdi görüyorum başka kulüp başkanları da yapmaya çalışıyor. Aynı görüntüleri vermeye çalışıyor. Abi o ceket herkeste durmaz üstünde o ceket. Herkesin başka bir ceketi var.
Beşiktaş maçını şöyle bağlayalım dilersen. Hakem tartışmaları, işte on kişi kaldı. Fenerbahçe bu noktaya geldi. Ben Fenerbahçe'de genel olarak bir iyileşme görüyorum.
Abi Fenerbahçe iyi. Psikolojisi iyi. Sahada işler iyiye gitmeye başladı. Bireysel performanslar yukarı çıkmaya başladı. Bugün maçta kimse konuşmuyor. Bir Edson Alvarez var her yerde. Ya bizim yıllardır söylediğimiz Josef Topal'dan beri bence ilk kez İsmail Edson orayı tutuyor artık. İşte Skriniar insanüstü. Ve her maç aynı. İyi gidiyor Fenerbahçe. Eksik Eksikler var.
Asensio, Asensio oturuyor.
Asensio fiziksel şey olmaya başladı. Kıvama gelmeye başladı ki yeteneğinden zaten sual olunmaz.
Kerem'de bir arıza görüyorum ben.
Abi oyun Kerem'e çok uygun değil şu anda. İşte o bağlantı olmadığı için sahada Kerem zorlanıyor ama Jhon Duran'ın daha fazla süre alması bence Kerem'in de etkisini arttıracak Fenerbahçe'de.
Katılıyorum. Pilsen maçı.
Yani kağıt üstünde tabii şimdi Stuttgart ve Nice gücünde bir takım değil. Ama Fenerbahçe Stuttgart ve Nice'i yenerken <laughs> Dinamo Zagreb'i yenemedi. Kağıt üstünde yenmesi gereken bir maçı. Tedesco bence en büyük dersi oradan çıkartmıştır. Yani biz orada bak yapamadık. Gittik hiç hesabımızda olmayan bir üç puan bıraktık. Ben aynı Beşiktaş maçında olduğu gibi aynı Stuttgart Nice maçlarında olduğu ciddiyetle hazırlanacağını düşünüyorum. Belki bir iki rotasyon yapabilir. Yani ben bir Fred bekliyorum. Hani niye bir şey mi duydun dersen hayır duymadım ama ben bir Fred'in hiç oynatılmamasının Beşiktaş maçında sanki Pilsen maçında bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Belki Szymański, belki Jhon Duran'dan daha fazla, belki Oğuz Aydın. Ya ben bir, bir takım böyle ufak oynamalar bekliyorum takımda. Ama tabii ki Fenerbahçe'nin orada da kolay bir maçta üç puan bıraktığı için Dinamo Zagreb'de yok. Bence kredisi yok. Kazanmak durumunda Fenerbahçe. Ben şu anda da baktım yani çok ilgilendiğimiz bir lig değil Çekya Ligi ama lig dördüncüsü galiba Viktor Pilsen. E gideceğiz yeneceğiz yani bunun yani kazanmak zorunda Fenerbahçe. Bu maçlarda şimdi neyi yani şeyle oynamıyorsun. Aston Villa maçı değil bu. Şimdi ileride bir Aston Villa maçı olacak. Orada elli tane şey konuşacağız ama artık Pilsen maçında da acabayı konuşmamamız lazım. Kesin ve net üç puanla dönmemiz gerekiyor. İnşallah da dönecek Fenerbahçe. Ya bir moral hava, motivasyon yakalandı ya şu anda. O havanın dağılmaması lazım. Yani Avrupa'daki bir ters sonuç bile o havayı böyle hafif böyle parçalı bulutları çıkartabilir. Hiç gerek yok. Biz güneşli havada gidiyoruz. Güneşli havada döneriz. Ondan sonra Kayseri maçı ve milli ara. Yani bu iki galibiyet de alıp milli araya girerse Fenerbahçe'nin hakikaten milli ara dönüş çok daha sükseli olabilir.
Özellikle kadro, Fenerbahçe'nin kadro tartışması çok uzun süre yapıldı biliyorsun. Fenerbahçe pahalı bir kadro kurdu günün sonunda. Onun hakkını vermeye başladığını düşünüyor musun?
Yavaş yavaş. Daha tam anlamıyla veriyor diyemem. Şimdi ya tabii o değerler Aydın, şimdi o değerler
Bunu, bu tartışmayı neden yaptırıyorum biliyor musun? Yani öbür gün çünkü senin de önüne geleceği için. Yani Ali Koç iyi bir miras bıraktı, kötü bir miras bıraktı. Görüşler değişebilir. Bir süreç yönetimi de oluyor.
ben bunu ilk günden beri aynı şeyi söylüyorum. Ben Fenerbahçe'de Sayın Ali Koç'un kötü bir miras bıraktığını düşünmüyorum. İyi. Hep aynı cümleyi kurdum yine aynı. İyi ama eksik bir takımı var Fenerbahçe'nin. Ama Fenerbahçe'de kadrosu kötü diyemeyiz Aydın. Ya bu takımda Asensio, Kerem, Edson Alvarez, Edson Alvarez Meksika milli takım kaptanı yani biraz Ederson, Skriniar, Semedo, Jhon Duran.
Ederson. Semedo.
İşte bunlara kötü deme Bir de bak kötü dersek kendimiz de çelişiriz.
Yani bu sene gelenlerden bahsediyoruz tabii.
Bugün bu takım bu başarıları sonucu bu takımı ve bu hocayı Sayın Ali Koç ve yönetimi seçti. Ama dokunuş Sayın Sadettin Saran yaptı. Neden diyorum bunu? Belki Sayın Ali Koç görevde olsa yönetimiyle beraber kongreyi kazansa ve o sırada Kasımpaşa üstü Dinamo Zagreb mağlubiyetinden sonra bir hoca değişikliğine gidebilirdi. Yoğun bir Türk teknik direktör baskısı vardı. Orada Sayın Saran Tedesco'nun arkasında durdu. Çok da tepki aldı biliyorsun. Artık dediler ki bundan sonra sen de ortaksın başarısızlığa. Çünkü Fenerbahçe taraftarı orada başarısızlığı kabul etti. Artık sen de ortaksın başarısızlığa dendi. Önemli kararlardı ama ben hep söylüyorum, aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Ben bugün eski Sayın bir önceki başkanımızın da bir önceki dönem yöneticilerinin de mutlu olmaları gerektiğini düşünüyorum. Mutludurlar zaten ama bu benim düşüncem. Çünkü onların kadrosu. Ya zaten abi buralar kulüpler de kurumlar gibi devam ediyor. Yani senin benim diye bir şey yok. Bıraktığınız mirası siz bir miras bırakıyorsunuz. O miras teslim alındı. O miras daha iyi hale getirip kendinden sonrakine bırakacak.
Ama Sadettin Saran da şöyle bir muhabbette yapmadı. Yani ben zaten kötü takım bıraktılar falan.
Bir dakika, Sayın Ali Koç bunu söylüyor bu arada kendisine.
Aksine
Bir özel sohbetlerinde zaten birkaç kez buluşuyorlar yani yüz yüze buluşmalarında. Ya diyor ki hani bu takım iyi takım, bu Devin Özek şey değil, çok tepki var ama sen bunu tut, bu sağlam. Ya çok bir şey olursa da bana beni atarsın öne. Ya ben ne yapalım, öyle aldık. Sayın Saran diyor ki ya niye öyle bir şey yapayım ki? Ben bütün kongre sürecim boyunca şunu dedim. Biz hiçbir mazeret sunmayacağız. En iyi hoca bizim hocamız, en iyi futbolcular bizim futbolcularımız deyip yola çıkacağız dedi.
bunu da birkaç kez söyledi galiba. Birkaç kere bir farklı yerlerde söyledi diye hatırlıyorum ben.
Tabii tabii yani bu bir söylem. Yani niye buradan döneyim demiş. İkisinin arasında da ilişkide de bir sorun yok. Ya Fenerbahçe dikkat edersen o anlamda da bir süt limanlık var Aydın. Bir önceki zaman hep bir Aziz Yıldırım Ali Koç gerilimi vardı Fenerbahçe'de. Şu anda o gerilim de yok. Bakma ya, Fenerbahçe camiasında da bir rahatlama var galibiyetlerin de gelmesiyle beraber. Şu anda en çok sıkıntıyı erkek basketbolda yaşıyoruz. İnşallah orası da düzelecek en kısa zamanda.
Yavaş yavaş sona doğru geliyorum. Galatasaray ve Trabzon değerlendirmesi yapalım. Sonuç itibariyle şu an tepede bu takımlar var.
Ben Fatih Tekke'ye çok büyük saygı duyuyorum ve Fatih Hoca'yı tebrik ediyorum. Şimdi bu iki takıma göre, Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre bütçesi çok daha düşük bir takımla. Ama kendi kurduğu takımla, kendi oyunuyla, bir oyunu var, bir imzası var takımına attığı. Çok saygı duyulması gereken bir hikaye yazıyor bence Fatih Tekke. Galatasaray'dan da geldi bir puan aldı. Fenerbahçe maçında belki on bir on bir oynasa farklı bir şey olabilirdi o maçta. Sanırım bir mağlubiyeti var ligde, o da Fenerbahçe'ye karşı alındı. Yani deplasmanda Fenerbahçe mağlubiyeti var sadece. Yani böyle çok acayip skorlar almadı. İç sahada ciddi bir hakimliği var. İyi bir kalecisi var. Çok iyi bir santrforu var. Galatasaray son üç yılın şampiyonu olmasa bana Galatasaray Trabzon maçında bir taraf kazansaydı yani yüzde elli bir kırk dokuz Trabzon daha çok hak etti benim için. Ya çünkü o mesela abi ben ona şöyle katılmıyorum.
Galatasaray'ın kötü maçlarından bir tanesiydi bu sezon.
Abi futbol bir rakiple oynanıyor ya. Belki Fatih Tekke öyle bir plan kurdu ki Galatasaray'ı kötü gösterdi.
Ya öyle ya da böyle yani Galatasaray'ın hani bence kötü bir Galatasaray vardı yani.
Tamam. Ben burada şunu demem. Ben bunu dersek de burada nasıl dedim dedim yani on kişi kaldı ondan yen dersek Fenerbahçe'ye haksızlık yaparız. Burada da ya Galatasaray çok kötü oynadığı için Trabzonspor bir puan aldı dersek Fatih Tekke'ye haksızlık yaparız. Bence Fatih Tekke doğru plan, doğru on bir ve maç içinde doğru hamlelerle istediği bir puana ulaştı. O anlamda ya güzel bir yarış ya. Üçlü yarışı da özledik. Aydın hep ikili ikili ikili.
Katılıyorum.
Üçlü, hatta dörtlü olsun.
Senin söylediğini desteklemek için yani uzun süredir üçlü yarış yoktu. Üçlü olunca son yıllarda Galatasaray'ın kaybettiği bir Trabzon maçı hatırlamıyorum. Puan kaybettiği bir Trabzon maçı hatırlamıyorum. O üçlü yarışın bir artısıdır bu.
Hem öyle ya bu arada tabii bir de hakkını yemem, bir de Samsunspor gerçeği var. Onlar da dokuz maçtır falan kaybetmiyorlar. Yani Fenerbahçe'nin biz Samsunspor beraberliğini çok eleştirdik ama Samsunspor'da yenilmiyor kimseye. Avrupa'da da iyi gidiyorlar, Türkiye'de de iyi gidiyorlar. Samsunspor da bu ligin bir rengi. Göztepe'de bir renk. Bugün Gaziantep Beşiktaş'ın önüne geçti. Bir renk. Yani güzel bence. Abi hep söylüyoruz rekabet olsun ki futbolun paydaşları daha fazla sürprize açık bir ligde oynayalım. Ya öbür türlü Fenerbahçe Galatasaray herkesi yener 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 kendi aralarındaki maçlar sonucu belirler. Bu lig Bu rekabet mantığına bana aykırı geliyor.
Son sorum. Pilsen ve Kayseri maçları sonrası ayrıca konuşuruz ama sonuç itibariyle bir milli araya girecek. Fenerbahçe bu ritmi yakalamışken bu milli ara bozar mı Fenerbahçe?
Valla bir önceki milyara bozmadı. Yine temennimiz bir sakatlık falan olmazsa Allah korusun ben bozulacağını düşünmüyorum. Tabii ki dediğin gibi belki ritimde bir bozulma olur ama çabuk halledilir diye düşünüyorum. Şu olsa daha çok endişe duyardım. Aydın. Hemen milli aranın arkasına Galatasaray'la oynasaydık mesela onu istemezdim çok fazla. Tamam de, diyebilirsin Galatasaray'da aynı ritim bozukluğu girecek ama olsun, ben istemezdim. Onlar daha kendilerini bilen bir takım. Dördüncü sezon aynı hocayla oynuyorlar. Daha fazla artıları olurdu. Ben onun için hani başlayıp işte bir Rize deplasmanı sanırım sonra da Galatasaray maçı işte. Arada bir Ferencvaros maçı var. Bakalım. Yani ben milli aranın tabii ki yani bizim için kötü. Futbol sever için kötü bir şey milli ara. Yani kötü derken yanlış anlama, tabii ki milli maç, milli heyecan ama abi yani lig heyecandan uzak kalmak insanları şey yapıyor.
E, e, ciddi bir boşluk oluyor.
Tabii orada çok önemli çok önemli bir İspanya deplasmanı olacak orada da.
Tam da böyle ritme girmişken.
Onu da o zaman geldiğinde konuşuruz. Milli takıma da şimdiden başarılar dileyelim.
Yani buradan da söyleyeyim, altı yersek yine ya Montella ne yapsın kimse demesin yani, kusura bakmasın.
Abi işte o zaman ya Montella ne yapsın dersin, o zaman şunu kabul edersin. Biz büyük takım değiliz, Montella büyük hoca değil gibi oluyor. Olur mu ya?
Öyle muhabbet oldu ya abi. Çünkü burada da hakkını yemeyelim. Ben bir gün Tahir Kum'la konuşurken söylemiştim. Fatih Terim altı yeseydi daracı falan kurulmuştu.
Ya. Sadece Fatih Terim değil, yani Şenol Güneş, Ersun Yanal, Abdullah Avcı kim yerse yesin görevden alınmıştı.
Kim olursa olsun.
Aydın. Bırak yani görevden alınmıştı o gün.
Evet evet evet. Son dedim ama şöyle tamamlayalım. Son dakika aklıma geldi baba. Öyle bitirelim. Şimdi devre geliyor. Transfer dönemi de yaklaşıyor. Yönetimin golcü planı ne abi?
Bilmem ne.
Soruyorum işte.
Ben ne bileyim abi, ben yönetici miyim?
Ne bileyim vardır sana bir bilgi diye.
Ya Fenerbahçe şimdi rivayetler üzerinden gidelim. Yani herkes konuşuyor. İşte Fenerbahçe santrfor mu alacak? Fenerbahçe sekiz numara mı alacak? Fenerbahçe stoper mi alacak? İşte diyorlar ki yöneticiler diyor ki biz bir sekizde bir santrfor alalım. İşte Sadettin Saran diyor ki stoperle santrfor alalım. Açıkçası ben bunu sormadım. Ne alacaksınız? Ne almayı düşünüyorsunuz diye. Ama gözüken Fenerbahçe'nin ben olsam ben iyi bir stoper alırım.
Öyle mi diyorsun?
Skriniar'ın yanına ben alırım bir tane iyi stoper. Çok gerekiyorsa Oosterwolde'yi sol bek kullanırım. Çünkü baktığım zaman ne Levent Mercan ne Archie Vuran şu anda sol bekte o istenen verimi vermiyor Fenerbahçe'ye.
Sanki Djiku'nun gitmesi bir hataydı.
Belki düşün konu olabilir. Ya ben baba bir stoper. Abi tabii bir golcü ama şimdi Jhon Duran'ı daha görmedik ya. Belki Jhon Duran öyle bir inecek ki sahaya diyeceğiz ki ya tam golcüye gerek yokmuş. Bir sekiz alsın Fenerbahçe diyeceğiz. Şu anda biraz daha beklemek lazım bence Aydın. Sakatlıklar olabilir ekstradan. Ayrılabilecek satacağını şimdi Fenerbahçe'nin bu arada limitte de çok limiti yok transferde. yedi, sekiz ya da dokuz milyon euro bir yeri var yani. Fenerbahçe'nin biraz orada elinde rahatlatması lazım.
Belki satış yapacak.
Satış yapması lazım. O da etkileyebilir transferi ama muhakkak ki Ocak'ta bir takviye yapacak Fenerbahçe. Ya şu anda bir çalışma yürüyordur.
Mutlaka.
Ama iyi yürütüyorlar. Bak isim çıkmıyor. Bu güzel. Bakalım. Ya daha transferi konuşmaya çok var. Bence Fenerbahçe'nin şu anda odaklanması gereken Pilsen, Kayseri, Rize, Ferencvaros ve Galatasaray. Bu beşine odaklanacağız. Transfer sonraki iş.
Ağzına sağlık. Bridgestone'un son çubuklunun peşinde sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Bridgestone.